Selam arkadaşlar. Merhaba, bugün Mobile Legends videosu ile karşınızdayım. Franco'yu sesli bir şekilde oynuyorum. Mystic Ligi'ndeyim ama ya bilmem, pikler çok kötü. <laughs> Yani bu nasıl bir pik bizim takımın? Karşıda da Mia, Alice, Freya. Aslında şöyle bakınca karşının piki iyi gibi. Freya zaten şu an meta gibi, herkes alıyor. Oyun sonu ilhamlı bir Mia korkutabilir.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Nasıl bir oyun olacak bilmiyorum. Karşı neyle başlıyor?
All troops deployed!
Red'le başlayacak büyük bir ihtimal. Ben niye buraya geldim? One shot, one kill. Hayda. Hayda. Niye böyle bir şey yapmış? Sen niye gitmiyorsun lane'ine kardeşim? Ha? Bu adam ne bu şey mi ya? Hayda. Layla öldü. Dakika bir.
You have slain an enemy!
Tamam, onu ben affetmem. Canı çok az, orada base atabilir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu benden size gelsin.
You have slain an enemy!
O yüzden bir ayaz almam lazım. İki tane savaşçıları var. Tank Freya'ymış. Hiç ona bile bakmadıydım. Al al al, bunu evinden çektim. Bak onu öldürmen lazım. Kardeşim öldürmen lazım. Sana o kadar adam alıyorum. O şunu alırsa şuraya doğru kaçacak. Yani gideceği yer yok. Ya öf, gel.
Killing spree! An enemy has been slain!
Almazdım normalde. Salardım da öldüremedi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ölüyorum. Ölüyorum. Gel buraya. Hadi şunu öldür Layla.
An enemy has been slain!
Helal lan. Layla'ya kill kazandırdık. Arkadaşlar Franco montajlar yapıyorum. Montajlar ne ya?
Ally has slain the turtle!
Montaj yapıyorum normalde. Ekliyorum zaten. İzleyenler vardır veya hiç izlemeyen de vardır. Beğenirseniz böyle sesli içerikler, bunları da çekebilirim. Yok abi sen boş ver, arkaya müzik koy, sesini duymaya gerek yok. Bu ulti bastı.
Bende kalmaz inşallah. Çünkü Layla kasması lazım. Oy oy oy, buranı böyle. 3 saniye daha beklersen CC seni alacağım evinden. Kaymış. Yapacak bir şey yok. Ben genelde dolaşmayı seviyorum. Bu ölmesin de. Yapacak bir durum var Vay arkadaş. Şuna da vur. Heh, tamam, bilerek şey etmedim. Takımda kalsın. Çünkü ben boşu boşuna bende kalıyor neye vursak. Gel. Kimse yokmuş. Çekmemin bir faydası yok. Şimdi geldi. Çok geç geldin ya. Helal ama aldın en azından. Geliyorum yardıma Layla. Franco'yu bayağıdır oynuyorum. Yani kendimde iyi olduğunu düşünüyorum. Destek bakımından. Kötü de oynamıyorum ya genel olarak. Bu bunu atlayacak. Ama yapacağım bir şey yok. O nasıl ya?
Slain.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bunun gibi şeyler oluyor, yapacak bir şey yok o durumda. Yani içinden geçiyor genelde. Adam lane'ini kaybetti.
Has been destroyed.
<clears throat> Bayağı kill aldırdım. Safe kalıp oynarsa bence onun için avantajlı bir durum. Ne kadar kötü gözükse de. Şunlara gitmem lazım. Bana orada ihtiyaçları var.
Killing spree.
Sen gel kardeşim buraya. Şimdi çıkın. Bir tık geri kalın. Of. Ne vurdu ya. Bak bak nasıl geliyor. Athena'yı almam lazım. Ya takımı öne geçirmeye çalışıyorum. Güzel hamleler yapıyorum da genelde zaten lose bir oyun oluyor. Çok fazla benim de yapabileceğim bir şey olmuyor. Takım feedlerse çok. Ultim bastı o, geri döner mi? Dönmedi. Kulesinin altına gidiyor. Ben onu çekerim diyecektim. Öldü zaten. Kuleye vurmadılar. Tamam, şimdi alırlar onlar o kuleyi. Şunu indirelim.
Tamam, standdan çıkartmadım.
Has been slain.
Yapmam gerekeni yaptım. <clears throat> Şunu da çekeceğim birazdan. Ama öldü zaten. Hiç atmayacağım. Alice geliyor alttan. Kötü bir şey. CYC geldi de iyi öldürdüler en azından çekip.
Your team destroyed a turret.
Şuralarda birileri var mı? Freya varmış.
Your team destroyed a turret.
Beyler ben niye böyle hamleler yapıyorum? Kimse benim yanıma gel. Artık gelir misiniz ya? Aa! Oğlum adamların eline var ya adam getiriyorum ha. Ne diyor bu? FR Tank Rap.
Has been slain.
FR Tank Rap mi? Arkadaşlar hileden rap yiyorum. <coughs> Bu ama bir değil, her FR oynadığımda aynısı oluyor. Geçenki izleyenler de var ise diyebilir.
An enemy has been slain.
Red'i var. <clears throat> Turtle var. Red'i var. Bizim yok adam. Buraya gelir mi?
The turtle. Your team destroyed a turret.
Ben mi saldırayım Turtle'a? Ben adama yardıma gideyim. Hadi yine iyisin ha. Ama vursan hani benle. Aa, MS girdi. Ya ne yapayım ben? Ya ben gidiyorum adamı alıyorum evinden. Bu adam da gidiyor adama ölüyor.
Down.
Uyuz oluyorum sonra.
Our turret is under attack. Enemy has been slain.
Şuna bak ya. Canı az. Hadi yiyeyim bunu. Bak hook kaçırmadım. Daha fıstık gibi oynuyorum ya. Ben gibi Franco alacaklar takımlarına. Daha başka ne istiyorlar?
Been slain.
Emin ediyorum. Nasıl tutmaz o? Şunu ulti atmam lazım. Atsam da atmasam da bir şey değişmezmiş. Sonradan fark ettim. Çünkü gene tek kalmışım. Her zamanki gibi. Tank oynamanın da sıkıntıları TR serverında maalesef bu. Bildiğiniz gibi. Delaylık. Aha 94 MS ne ya?
Killing spree.
Ya. Uf.
Ya Pink'ten ya. Bak gerçekten diyorum Pink'ten ha. Benle alakalı bir durum değil yani. Orada o çekmesi gerekiyordu. Çıkın. Çıkın çıkın, slow verdim, çıkın. Oğlum ölürsünüz. O piti piti karamale sepeti. Terazi lastik jimnastik. Atlar mısın Alice? Daha hala 94 MS. Bu arada hook'umu etkiliyor. Hook'umu değil daha direkt zaten yürüyüşüm bile etkiliyor bu. Oyunla alakalı bir durum. Oyun gene bozuldu. Gene MS problemleri başladı. Mia kendini gösterirse Mia'ya saldıracağım. Bekliyorum. Mia'yı gördüm. Onu tuttum.
Enemy has been slain.
Bizim adamı öldürmesin diye. Bak bilmem kaç kez adamın hayatını kurtardım ha. Yani ben sayısını unuttum artık.
Slain. Enemy has been slain. Ally has been mega kill.
Güzel.
Shut down.
Oo, tek kalmışız arkadaşlar. Nasıl tutmaz? Bak ulti daha yeni atıyor. Neyse öldü.
Enemy has been slain.
Abi vurmaya gerek yok. Mavi mi alıyor? Almıyor. Şunu almışsa alta doğru gidiyor demektir. Aslında hiç gitmiyor demektir. Çekemedik. Çok kötü bir hook attık. Hepsi MS'in suçu.
I'll take the orange buff.
Daha hala midi vermedik adamlara, gayet iyi. Ben saldırsam bunlar yardım eder mi?
Enemy has been slain.
Güzel. Neden sıçra ulti attım? Arkadaşlar onun ölmesi gerekiyordu. O yüzden attım.
Our turret has been destroyed.
Tankların bence böyle hamleleri yapması önemli detaylar. Denedim. Belki base atıyordur diye. Buradalar. Ama işte bizim jungle'ın az aklı olsaydı yani onu öldürdükten sonra gelirdi buraya. Maalesef öyle bir şey yok.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Benim peşleyecek, anlamadım ki. Ne yapıyorsun sen, nereye gidiyorsun? Geri gel Buğra.
An ally has been slain.
Been slain. Your team destroyed a turret.
Ya ben bu oyunu kaybedecekmişim gibi içimde bir hissiyat var.
Launch attack.
Çalabilir miyim? Yok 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 yok, fullmüş canı.
Turret has been destroyed.
Hadi ama gördün canını. Oynarsın bence. Bak ben de varım, korkarlar. Korkmazlar. Tamam bunu oyna. Lan oğlum aa. Bunlar var cidden beni şey ediyor ha.
Enemy has slain Lord.
Cidden benim sabrımı sınıyor takım. Ya bak AD carry main'im. Takımıma ben gibi oynayan bir Franco gelebilir veya tank gelebilir. Bak gelsin gerçekten çok iyi oynamazsan benden namerdim. Kanalda zaten videolarım var. Girip izleyebilirsiniz AD carry oynayışlarımı da. Ama işte maalesef bunlarda o beceri de yok. Bak adamlar almıştı orada. Oo. Tabii alırlar. İkisi de avel avel oyun oynuyor. Bak atlayacak adamların üstüne.
Enemy has been slain.
Kesin bunu.
Enemy has been slain.
Şuradan biri gelirse alacağım onu evinden. Alice ama önemli değil. Alice alsam da kesemeyiz. Ya bu vurmazlar yani, bunların hasarları yok. Oh, Base'e gitmiş. Mid kulesi gidiyor. 2 ADC 1 dolanıyor. Ya bırak peşimi. Mutant minyon. O MS neydi öyle? 285 olduk çıktık bir anda. Oğlum sıçratıyordum ben ama gitmedi yani. Allah'tan gitmedi. Gitse de çekerdim büyük bir ihtimal de. Yapacak bir şey yok. Nasip bir sonrakine. Oo, bu da atlarsa bomba combo.
Double kill.
Adamlar yaptı kombosunu.
Triple kill. Our turret is under attack.
Yapacak bir şey yok. Atlar mı? O kadar da saf değildir dediydim de safmış.
Enemy has been slain.
Takım çok kötü ya.
Ally has been slain.
Gerçekten takım çok kötü.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya ama ya.
Our turret has been destroyed.
Çıkamam ki.
Our turret has been destroyed.
Yani.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya, klasik bana gelen takım yani.
Down.
Bana başka ne gelebilir ki? <laughs> Bana böyleleri gelir. Layla alırlar. Gider mi de kimi alır.
Our turret has been destroyed.
Kaça kaç oynuyorlar. Ya bak benim sayemde ha bu skorlara eminim.
Our base is under attack.
Ya %95 benim sayemde şu an. Aldıkları bu skorların hepsi. Çok kötüler ya. Ama gelen takım hep bu geliyor ya. Ne yapayım? Yapacak bir şeyim de yok. Ya sen git o kadar çek, o kadar adam öldür. Ya bunlar böyle avel avel tek tek dolansın. Ya salak saçma sen adam çek, adamlar gelmesin. Ay ay. Ya yeminim sıkıldım artık ya. Çık ya çık. Bak yoklar yok.
Our base is under attack. An enemy has been slain. Initiate retreat.
İzliyor beni izliyor. Öldü. Şeyini verdi. Mal. Hakaret etmeyeyim diyorum ama sinirim bozuluyor. Bu kadar kötüsün de bana vermezsin oyun hani. Ayıp denen bir şey var.
The enemy has slain Lord.
Adamlar 10. lordunu alıyor ya, bizdeki adam uyuyor. Allah'ım ya. Layla ne ya? Layla ne ya? <laughs> Ya ağlamak istemiyorum ama gerçekten artık yani. Sinirim bozuldu. Onu da nasıl çekemedi? O da saçmalık. Çekmesi lazımdı. Şunu şurada tutun da öyle vurun. Girmesinler içeri. Ya şu adam o kadar sinirim bozdu ki gel lan buraya.
Enemy rampage. You have slain an enemy.
Hayırdır ya. Sen ne sanıyorsun kendini? Çeksem öldürebilirler mi? İhtimal yok. 10 kez çektik hiçbiri gelmedi. Belki bir şey yaparlar dedim de.
Our turret is under attack. Shut down.
Hayret geldiler bu sefer.
Our turret has been destroyed.
43'e 28 çıkan kile bak. Mia için yansıma almam lazım. Ölümsüzlüğümün süresi bitti. Bunu yansımayı çevirelim.
An ally has been slain.
Vay be, adam öldü. Çekmez adam kaçtı. Sen de çık buradan.
Initiate retreat.
Biz karşı ormancıyı düşürüyoruz. Bizim ormancı da gidiyor mide düşüyor. Alın bunu. Bak vuramıyorlar.
An enemy has been slain.
ADC'yi oynayayım. Ultimi attığım için maalesef ADC beni kesecek. Uy, bir de doğa rüzgarı falan bastı.
An ally has been
Ah, arkadaşlar lose. Ne yapayım? Yani siz söyleyin.
Base is under attack.
Hı. Siz söyleyin ya. Bu oyuna siz söyleyin.
Defeat.
Eskiden olsa her gün oynuyordum öküz gibi. Kasıyordum ediyordum. Şimdi böyle video çekmek için giriyorum. Ya onda bile kusasım geliyor, oynayasım gelmiyor. Evet, bu kadar kötü takım. Her el zaten böyle oluyor. Her el aynısı. Yazık. Gerçekten yazık ya. Arkadaşlar buraya kadar izleyip videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. ML içerikleri istiyorsanız yorumlarda belli edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.